Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası çekilişimiz dediğim gibi devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi sekiz Şubat tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılarak, yani kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirterek sizlere çıkma ihtimalini o kadar çok çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişimizde bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, bir kardeşimize daha iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Club Selection takımları hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere P E S serisinde üç tane ilk ülkemizden takım gelmişti. iki bin on dokuz yılında P E S iki bin on dokuzda arkadaşlar üç takım bir arada gelmişti. Bir kampanya gibi de diyebiliriz. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olmak üzere arkadaşlar ee, takımlarımızı görüyorsunuz zaten. Şöyle bir görsel buldum. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Eski bir görsel, dediğim gibi iki bin on dokuz yılında gelmişti. Arkadaşlar uzun süredir e, iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yani iki bin on dokuzdan beri gelmiyor. iki yıldır gelmiyor. E, pardon üç yıldır gelmiyor. iki bin yirmi iki yılında sayarsak. Arkadaşlar üç yıldır oyuna ülkemizden bir takım gelmedi diyemem. Sadece bir Galatasaray takımı gelmişti bundan birkaç sene önce. Ama düşünün birkaç sene önce işte. Arkadaşlar e, Fenerbahçe takımı iki bin on dokuzdan beri gelmiyor. Beşiktaş takımı da gelmiyor. Trabzon takımı hiç gelmedi. Cidden e, yani bu duruma çok üzülüyorum. Farklı farklı takımların yıl içerisinde üç dört defa geldi ama bizim ülkemizdeki takımlar gelmedi. Cidden bu kalp kırıcı bir olay. Yani Konami'ye de buradan sistemimizi belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar şöyle görsellerimiz de var Fenerbahçe takımından. Hatta şöyle facecam'ini aldığımızda da eski oyuncuları görüyorsunuz. Galatasaray'daki, Beşiktaş'taki. Zaten hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz. Arkadaşlar bizler ne yapabiliriz? Öncelikle bildiğiniz üzere Konami'ye bir bildirim gönderebiliriz. Nasıl göndeririz? Hemen ufak bir bilgilendirme yapayım bilmeyenler için. Arkadaşlar Konami'ye e, veri aktarımı kısmından, daha doğrusu PES iki bin yirmi bir mobilin e, sorunlar kısmından İngilizce e, şekilde, yani dört tane dil var ama ben İngilizce atmanızı tavsiye ederim. İngilizce bir şekilde Kulüp Selection takımlarında da Türkiye'deki e, takımları göz önünde bulundurmasını rica ederim diye veyahut da kendi bir e, kendinizi özetleyecek bir şekilde bir bildirim göndermenizi rica ederim. Ben de arkadaşlar gönderdim. Zaten bildiğiniz üzere sadece Player of the Week'ler geliyor. E, bu haftada arkadaşlar Player of the Week'lerin gelmesi muamma. Çünkü ligler oynanmadı Afrika e, turnuvasından dolayı. Arkadaşlar e, ligler oynanmadı. Bu hafta Player of the Week'ler gelmeyecek. E, zaten pazartesi günleri Kulüp Selection top açılımları etkinliklerimiz vardı biz zaten. Onlar da bayağıdır gelmiyor. Konami Player of the Week'leri bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki mobil çıkacak diye durdurmuştu. E, e, eFootball iki bin yirmi iki mobilin çıkış tarihi de Mart, Nisan, Mayıs yani bahar aylarına kadar uzatıldığı için Player of the Week'leri yani haftanın oyuncularını geri getirmek kararına e, verdi. E zaten Konami bir diğer bildirimine kadar Player of the Week'leri getir, get-, getirmeyeceğini açıklamıştı ve gelmeye başlamıştı. E, yılbaşındaki hafta bir duraklama oldu Player of the Week'lerde, yani haftanın oyuncularında. Kulüp Selection takımları diyebiliriz ki dört beş aydır gelmiyor. E, Kulüp Selection takımları gelirse ilk takım olarak Manchester United, Paris Saint-Germain, e, bu takımların gelmesini bekliyoruz. E, İnşallah ülkemizdeki takımlarda arkadaşlar gelir ama şu anlık Kulüp Selection etkinlikleri açısından, yani ülkemizdeki top açılımları açısından ve Kulüp Selection etkinlikleri açısından, e, ülkemizdeki, e, takımların arkadaşlar gelme olasılığı cidden çok düşük. Bunu belirtmek istedim. Yorumlar kısmında çok belirttiğiniz için bu videoyu çekme gereksinimini duydum. O yüzden arkadaşlar böyle sorunlarınız veyahut da sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, zaten cevaplayabildiğim kadarıyla cevaplıyorum. Eğer cevaplayamadıklarım varsa, e, şimdiden özür dilerim. Gözümden kaçırdıklarım varsa özür dilerim. Zaten arkadaşlar, e, videoluksa videoda detaylı bir şekilde anlatıyorum. Demek istediğim arkadaşlar, e, Galatasaray takımını görmek, yani ülkemizden bir takım görmek beni cidden çok sevindiriyor. E, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, Trabzon olsun, inşallah hepsi de eFootball iki bin yirmi iki mobilde, yani tamam PES iki bin yirmi bir mobilde göremedik ama yani inşallah görürüz. Tek temennimiz bu ama olmazsa bile eFootball iki bin yirmi iki mobilde inşallah görürüz. Konami arkadaşlar Brezilya'da Santos takımıyla bir partnerlik anlaşması yaptıysa neden bizim ülkemizdeki takımlarla anlaşma yapmasın? Ee, demek istediğim arkadaşlar, İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda, hatta eFootball iki bin yirmi iki mobilde de Bu takımların artık yer almasını istiyoruz. Şöyle de arkadaşlar görsellerimizi göstermek istedim. Cidden iki bin on dokuz yılını özledim. iki bin on dokuz yılındaki top açılımlarını, iki bin on sekiz yılındaki top açılımlarını özledim. O dönen topları özledim ya. Eğer geçmişten bir oyun oynayanlar varsa onların da bana katılacağını düşünüyorum. Veyahut da oyun oynamış bırakmış veyahut da hala hatırlayanlar varsa, oynamayıp da e, izleyenler varsa, o zaman hatırlayanlar varsa cidden bana katılacağını düşünüyorum. Yenilerde arkadaşlar geçmişi illaki biliyordur oyundaki. Onların da dediğim gibi bana katılacağını düşünüyorum. Cidden özledik ya. O zamanlar tamam diyorduk, artık sıkıldık bu dönen toplardan ama PES iki bin yirmi bir, e, pardon PES iki bin on dokuzdayken konsola çıkartmıştı bu top açılımını. Mobile de getirilmesiyle beraber e, değişik bir top açılımını istiyorduk mobilde ama o dönen topların yeri bizlerde bambaşka bir yer diyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Konami'ye bildirim atmayı lütfen unutmayın. Yeni dev MyClub parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olup bildirim açıp arkadaşlar videomuza like atıp ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirterek sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.